Merhabalar, izsiz tüp mide ameliyatı mümkün mü? Evet, mümkün. Nasıl mümkün? Eğer kilonuz veya beden kitle endeksi diye tabir ettiğimiz kilonun boyun karesine bölümü çok yüksek değilse, tabii ki de ameliyat sınırı geçmesi lazım. Ama çok yüksek değilse e, teknik olarak bu ameliyat mümkün. Kendi klinik tecrübemle de bunu uyguluyorum. Sadece göbek içinden yaptığımız iki veya üç santimlik bir kesiyle bütün ameliyatı tek bir porttan özel bir alet yardımıyla yine oradan üç veya dört alet kullanarak bütün midenizin mide şeklinde eklenmesini sağlıyoruz. Bu şekilde de hastalarımızın bir iki ay sonrasında hemen hemen hiç iz kalmadan hayatına dönmesi mümkün. E, bu konuda da eğer soracaklarınız olursa cevaplamaktan mutluluk duyarız.